Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ak büyüyü anlatacağım. Ak büyü yapılan kişilerde farklı olumsuzluklar olur. Bunu ortadan kaldırmak için nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz ve daha sonra bu kağıdı akarsuya bırakıyorsunuz. Deniz ya da ırmak gibi bir suya atıyorsunuz. Şimdi bu işlemi yaptığınızda çok basit. Ekran görüntüsü alıyorsunuz. Aldığınız ekran görüntüsü nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bunu dediğim gibi akarsuya bırakıyorsunuz. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Sizlere bu işlemin neyden kaynaklandığını, sorunun nereden geldiğini, ne şekilde olduğunu hepsini anlatacağım. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın, bekliyorum. Merhaba kardeşlerim. Sürekli evinizde bir şeyleri kaybediyorsanız bunun bakımını yapıyoruz. Yani bu eşyaların bir daha kaybolmaması, yer değişmemesi için yapılan bir işlem bu. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bir bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20 günlük bir süreçte bu kaybolma olayları ortadan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Üzerinizdeki büyü, muska ya da olumsuzlukların nereden geldiğine bakalım. Ona göre sizlere yol gösterelim arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşıyorsunuz.